Benzin istasyonu mu?
Evet, benzin istasyonu.
Evet. Bu da yarış arabası. Bu da mavi jip. Bir tane mavi jip daha.
Aa, babacığım bu sarı parka gidiyor.
Ay, yarış arabası parka mı gidiyor?
Evet, babacığım, burası dur.
O da trafik ışığı.
Ayı bu acaba babacığım.
Evet. Evet. Burada da sarı taksi var.
Babacığım bak, bu burada topu çünkü burası hareket etti. Burada bir şey atıyor.
Evet. Orada yayalar geçer. Önce yayalar geçer. Ondan sonra taksi geçer. Ondan sonra yarış arabası geçer.
Aa babacığım nerede?
Ne oldu?
Geçti artık geçti.
Evet. Evet.
Babacığım bak geçti artık geçti babacığım.
Geçsin geçsin, evet. Artık sür geçebilir. Şu an yaya yok çünkü orada.
Babacığım.
Hadi mavi jipini de sür.
Babacığım. Biriye gidiyor.
Mavi jip nereye gidiyor ya? Mavi jip çok komik ya.
Babacığım. Biriye gidiyor. Aa, bu şimdi biriye gidiyor.
Evet. Bir tane daha mavi jip var. Mavi jip de çıktı. Evet ama sarı taksi burada kaldı. Bak sarı taksi burada kaldı. Sarı taksi nereye gidecek? Hayır, geri geri gitmesin, ileriye gitsin. Benzinliğe gitsin, önce benzin alsın. Onu benzinliğe bitmiş olabilir. Bak burada benzinlik var bak.
Babası bunu verdiğini bilmiyor. Bak.
Bitmiyor mu? Evet ama yarış arabasının kim bitmiş olabilir.
Çünkü
Yarış arabası benzinliğe gelip kendi benzin alabilir.
babası bak böyle böyle.
Evet, oradan döndü.
Ateşi verdiğini gidebilir.
Evet, hadi şimdi benzinliğe gelsin. Kendi benzin alsın.
Babası bak bu verdiği değil bu.
Evet, o benzinlik değil mi? Araçlar gelin orada benzin alır. Evet, çok güzel. Aras peki bu ne? Bu itfaiye arabası. Ne arabası bu?
Bu size bir kere bitti.
Aa, anladım. Bu bir trafik arabası. Evet. Ve buralarda da trafik işaretleri var. Değil mi? Trafik ışıkları da var.
Babası bak trafik.
İnanmıyoruz. Mavi jip kaza yaptı ve devrildi. Hemen itfaiye ve ambulans çağırmalıyız.
Ama ben bir abla duyuyor.
Uyuyor mu? Evet.
Evet.
O zaman trafik arabası gelsin.
Bak trafik polisi duyuyor ama.
Hayır, uyandırabilirsin onu. De kalk, kaza yapmış de mavi jip. Hadi.
Sürmek bana
Sirenlerini çalsın. Nani nani yapsın. Hadi sirenlerini aç.
Lali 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 lali.
Evet, o dubayı yolun ortasına koy.
Lali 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 lali.
Evet.
Lali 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 lali.
Evet.
Babacığım bu elimde duramıyor ki.
Ne yapıyor?
Bu elimde duramıyor ki.
Yerinde duramıyor. Evet, çünkü onun ayakları düz değil. Evet. Şimdi trafik arabası da gelsin. Trafik arabasını da getir.
Lali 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 lali.
Ya sen ne yapıyorsun? Çok komiksin ya.
Lali.